Düşmanları Sultan Abdülhamit Han'a saldırmaya başlıyor. Paylaşılan yazı şu: Ebrar Karakurt Abdülhamit'ten daha faydalı. Pardon, Ebrar Sultan Abdülhamit Han Hazretlerinden daha mı faydalı? Sultan Abdülhamit Han Hazretleri. En basit örneğiyle söyleyeyim. Abdülhamit Han Hazretleri Çanakkale'ye o tabyaları koymasaydı, o yerleştirmeseydi, o düzeni, o intizamı sağlamasaydı Çanakkale'den geçip Türkiye'yi paramparça edeceklerdi. Bu en basiti. En basiti bu. Neymiş faydası? İki tane topa vurmakla milli takımı sözde şampiyon olmasına sebep olan birisi olmak daha mı faydalı oluyor? O çatallı dilinizi dişlerinizin arasına tutun. O cünüp ağızlarınızla, o cenabet ağızlarınızla abdestsiz yere basmayan cennet mekan Sultan Abdülhamit Han Hazretleri hakkında ileri geri konuşmayın. Sizin ne işiniz var lan Abdülhamit'le? Ne işiniz var ulan Abdülhamit Han Hazretleri ile? Utanmazlar, haysiyetsizler, şeref yoksunlar. Ama sen o pis, iğrenç, lağım ağzınla benim atam Sultanoğlu Sultan cennet mekan Abdülhamit Han Hazretlerine o cünüp ağzınla laf edemezsin. Atamız, dedemiz cennet mekan Sultanoğlu Sultan Abdülhamit Han Hazretleri Ulu Hakan'ımıza Rabbim Celle Celaluhu rahmetiyle muamele etsin. Kardeşler, sakın ha sakın ecdadınızdan vazgeçmeyin.